Selamlar canlarım, ciğerlerim, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar harika bir video ile geldim sizlere. Ayrıldığınız eski sevgilinizin size döneceğinin 6 işaretinden sizlere bahsedeceğim ama videoma geçmeden önce ufacık bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımla yeni karşılaştıysanız eğer abone olursanız çok mutlu olurum. Abone ol kısmının yanındaki zili açarsanız da videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bana çok kızgın olabilirsiniz. Videolarıma altyazı ekleyemedim, video atamadım. Son ne kadar oldu? Bir haftadır video atamadım. Bu kanalda ilk defa bir hafta kanala video atılmadı. Ufak bir seyahate çıkmıştım. Hani yakın bir seyahat evet ama İstanbul'a gitmiştim. Instagram'dan takip edenler zaten bilir. Oradaki bir arkadaşımın yanına gitmiştim. O sebepten dolayı biraz fazla gezinmekten sizlere video çekemedim. Özür diliyorum. Ama bundan sonra kesinlikle böyle bir şey olmayacak. Ani bir kaçamakla o sebepten dolayı önden videolarımı da hazırlayamamıştım. Kanalı hava durumu kanalına çevirebilirim arkadaşlar. Şu an videoyu akşam çekiyorum. Yani gündüz hiçbir şekilde video çekilmiyor. Asla video çekilmiyor. Yani buradan böyle pıt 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 komple ter içinde, kan ter içinde <laughs> kalıyorum. O yüzden gündüz video çekemiyorum. Akşam çekip artık bundan sonra herhalde yaz bitene kadar öyle olacak. Akşamdan videoları çekeceğim. Ertesi günü, bir sonraki günün videosunu akşamdan çekeceğim. Işık kalitesini umarım beğenmişsinizdir. Yazın yorumlara. Neyse arkadaşlar, girişi yine ben fazla uzattım. Açıldı açıldı çenem, video çekmeyi özlemişim <laughs> kesin. O sebepten dolayı oldu. Vallahi ya size video çekmeyi gerçekten o kadar çok özledim ki. Yani böyle bir heyecanla hazırlandım yani çekmek için. Her neyse girişi uzatmıyorum efendim. Başlasın videomuz. Şimdi güzellerim, kızlarım, bu video özellikle arkadaşlar erkek arkadaşlarınız, yani kızlar, erkekler için geçerli. Erkeklerin döneceğinin altı işarette bir yerde diyebiliriz. Şimdi beylerde ne vardır? Böyle bir ciddi bir ilişki yapınca böyle bir hayatına hele bir düzen getirmesi. <laughs> Mümkün değil zaten o ilişkinin sürmesi. Böyle bir hayatlarına bir düzen gelir. Eskiden böyle takıldıkları ortamda, takıldıkları arkadaşlarına eskisi gibi takılmazlar. Hayatına bir çeki düzen getirir. Hele bir getirmesin, getirmesi şart zaten. Şimdi ayrıldınız ya arkadaşlar, o eski hayatına geri dönmez. Yani dönmemesi lazım. Böyle bir yeni ayrılım verdiği bir gazla dönse bile anında kendine çeki düzen verir. Eğer ki size döneceği varsa. Yani kafasında tamamen katiyen bitirmiş biri değilse arkadaşlar, kesinlikle ama kesinlikle eski hayatına dönmez. Sizinle birlikte değişen hayatına, o rutinine devam eder. Bir anlık gafletle dönmüş olsa dahi anında bir silkelenir kendisine gelir. Ama o bir anlık gafletle dönenler var ya, o bir anlık gafletle dönenler. Hani onlar size dönünce siz ne yapacağınızı iyi bilirsiniz diyorum arkadaşlar. Ve ikinci maddeye geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bir de şey var. İkinci maddeye geçtik bu arada. Böyle habire bir engel koyup kaldıranlar var ya arkadaşlar, bunların hepsi size sinyal.
Sizi yokluyor, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye bakıyor, bir de sinyal vermek istiyor. Ya da böyle bir geç saatlerde bir arayanlar falan kesinlikle açmıyorsunuz. Aradığı zaman mesajlarına kesinlikle dönmüyorsunuz. Size ulaşamaması lazım. Engel koyup kaldırıyorsa da size sinyal veriyor ya, o sinyali görmüyorsunuz arkadaşlar. Bakın size ulaşabiliyorsa ayrılığın bir anlamı yok zaten. Ve sizi de özlemeye devam edemez. Bakın bu o kadar riskli bir dönem ki. Eğer ki o erkek şu an öyle bir süreçten geçiyor ya, size hiçbir şekilde ulaşamazsa eğer size yalvar yakar dönecek demektir. Ondan sonra tercih sizin. Ama şimdi döneceğinin sinyaline bakıyoruz ya biz. Orada size ulaşamaması lazım. Size ulaşabiliyorsa sizi özlemeye devam etmez. Zaten ulaşabiliyordur. Yani şey gibi düşünün yani hani siz sürekli ulaşabildiğiniz birini özler misiniz? Özlemezsiniz. Çünkü özlemeye mal yok, zaten ulaşıyorsunuz. <laughs> Öyle düşünebilirsiniz. O sebepten dolayı engel koyuyorsa, kaldırıyorsa, arıyorsa arada bir mesaj atıyorsa hiçbirine cevap vermeyin. Onun da cevabını söylemiş olayım. Bunların hepsi paket halinde size döndü dönecek anlamına geliyor. Şimdi güzellerim, şimdi size ait olan bir şeyler vardır illaki onda kalan. En ufak şey dahi olsa mutlaka ama mutlaka saklar. Bakın bu o kadar önemli ki yani normal şartlarda erkek kaldırır hepsini çöpe atar ama size ait olan bir şeyi saklıyorsa mutlaka size dönecektir ve sakladığını da size bir şekilde gösterir arkadaşlar. Bakın bir şekilde gösterir. Rastgele bir story atar. Atıyorum evinde işte bir kahve story'si atacak. Ha, evinde kedisini çekecek, köpeğini çekecek. Kıyıdan köşeden size ait olan o şey mutlaka ama mutlaka gözükür. Yani size onu bir şekilde gösterir. Yani Instagram'da eklisiniz değilsiniz. Ha, hiçbir önemi yok. Bunun fake hesaptan ya bakarsınız diye düşünür ya da sizi tanıyan biri görür size söyler diye düşünür. Yani o ihtimallerin hepsini ortaya koyar. Biz nasıl koyuyorsak güzellerim erkekler de koyuyor. O sebepten dolayı bu ihtimallerin hepsini göz önüne koyar. Mutlaka size ait olan bir şeyi saklar ve sizin de onu görmenizi sağlar. Şimdi bir sonraki maddemiz güzellerim, sizi sizin etrafınızdaki iletişimde olduğu insanlara mutlaka ama mutlaka sorar. Bu zaten direkt artık aşk acısından öldü bitti demektir. Yavrum ne yapıyorsun arkadaşlar? Burada ben size burada video çekiyorum ya. Instagram'dan bakın beni takip edin. Orada yeni bir evimizin yeni bir üyesi var. Adı da Fıstık. Fıldır fıldır yani burada bir dakika video çekerken beni rahat bırakmıyor. Sürekli olarak bir hareket halinde bıtırcık. Neyse Instagram'dan yeni fotoğrafını paylaştım arkadaşlar. Oraya da bakın diyorum. Sizi mutlaka sizin çevrenizdeki insanlara mutlaka ama mutlaka sonra aşk acısından ölüyor demektir. Bu biraz daha son raddeleridir. Son raddeleridir diyeyim ve bir sonraki maddeye geçelim. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, pıtırcıklarım, arkadaşlar Sizin çevrenizdeki insanların hiçbiriyle ama hiçbiriyle iletişim kesmez. En sevdiğinden en sevmediğine, öyle söyleyeyim size. Neden? Çünkü o insanlar arkadaşlar sizin arasındaki köprü gibidir. Yani o insanlar aracılığıyla size her türlü haberi gönderebilir ya da yansıtmak istediği şekli de gönderebilir. Her neyse, yani arada bir köprü görevi görür ona göre o insanlar. O sebepten dolayı ortak hiçbir arkadaşınızı asla ama asla hiçbir yerden silmez, engellemez, iletişime de devam eder, konuşmaya da devam eder. Bu da size olan özleminin bir göstergesidir. Size döndü dönecek olduğunun göstergesidir. Ve canlarım, geçelim son maddemize. Arkadaşlar, biz nasıl habire stalkluyorsak beğendiğimiz, ulaşmak istediğimiz, bize yazmasını istediğimiz kişiyi, erkekler de aynı şekilde sürekli ama sürekli size stalklar. Bakın her yerden. Instagram'dan, Facebook'tan, işte WhatsApp'tan, Twitter'dan, yani ulaşabileceği ve sizi görebileceği her yerden sizi stalklamaya devam eder. Fake hesabı olabilir, kendi hesabı olabilir. Yani ya da işte kendi bir arkadaşı mesela sizde eklidir, onun hesabından bakar. Ama bakar, bir yerden bakar, mutlaka bakar. En son kendi profilinden de baktıysa zaten size dönmek üzeredir. Artık iyice böyle aşkı kabarmıştır mı diyeyim, ne diyeyim. Sizi stalklamaya devam eder arkadaşlar. En son olarak şunu eklemek istiyorum. Bu maddeler hangi durumlarda geçerli değildir arkadaşlar? Siz aldattıysanız ve bu sebepten dolayı ayrıldıysanız, bu zaten en ağır ayrılıklardan biri biliyorsunuz ki. Bunun için geçerli değil diyebilirim. Veyahut da arkadaşlar ayrılan sizseniz ve çok saçma sapan bir sebepten ayrıldıysanız bu durumda da geçerli olmayabilir güzellerim. Bu ikisi için dediğim gibi pek geçerli diyemem. İstisnalar elbette ki kaideyi bozmaz. İstisna olabilir ama genel itibariyle bu iki madde için pek geçerlidir diyemiyorum. Çünkü aklımda benim hep böyle bir soru işareti kalıyor bu konuyla ilgili. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Aklınıza ne takılırsa yorumlara yazabilirsiniz. Bugün ben niye konuşamıyorum ya? Arkadaşlar bir haftadır video çekmedim ya. Hem video çektiğim için, paylaşacağım için, sizinle buluşacağım için çok ama çok heyecanlıyım. O sebepten dolayı bugün böyle bir konuşamıyorum. Bir de artık sıcaktan arkadaşlar tereyağı gibi eridim. Yani bugün o kadar sıcak bir havaydı ki, gerçi dün daha felaketti. Dün zaten en sıcak gündü galiba, değil mi? Evet, dün de aşırı sıcaktı ama artık dünün mü etkisi var niye bilmiyorum. Duş almaktan böyle yani duş alıyorsun daha saçların kurumadan, zaten hiçbir şekilde saç kurutamıyorsun. Saçlar kurumadan tekrardan terlemeye, sıcaklamaya devam ediyorsun. Her neyse, sizi çok sevdiğimi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kocaman öpüyorum.